Sen gittin, beyaz şeritli caddeler de gitti arkandan. Camları açık, perdeleri sıkı sıkıya kapalı evler. Sen gittin, bir pazar sabahı koşuşturmasında insanlar da gitti. Yüzlerinde erken kalkmanın çizgili yorgunluğu. Karınca katırı gibi dizilen arabalar sığmazdı caddelere. Ve yoktu oynayacak yeri bu büyük şehrin çocuklarının. Odalar büyürdü ama sığmazdı evlere insanlar. Mavi tabelalara sorulurdu adresler ve sevimsiz telefonlara. Suda nefessiz kalmış gibi boğulacaktım neredeyse sen gelmeseydin. Üzerime üzerime geliyordu uzun, dar sokaklar. Resimler mağara duvarıydı. Işıklar tek düze, yalın. Bulutlar radyoaktifti hep. Fabrikalarsa kara gökyüzü. İçimi kan bürüyecekti hani sen gelmeseydin. Dışımı ise deli mi deli bir gülme saracaktı. Kadınların hepsi market kadını. Adamların elleri sigara kokulu. Eksik bir gün batımıyla geceye gömülürdü evlerin çatıları. Kim yenecek beni yetişkin ellerimizdeki çocuk oyunlarda? Kimi gördüğümde aynaya bakmış gibi sevineceğim. Kimin sesini duyunca çağlayanlar akacak içimde? Kim ama kim anlayacak beni düşlerin kırıklarında bundan sonra? Sen gittin, duvarlardaki tablolara kara çalındı. Aynalarım kırıldı, tüm dünya paramparça. Koltukları olmayan bir eve döndü bu yorgun şehir. Daha da uzaklaştı tünelin ucundaki ışık.
Sen gittin, susuz kaldı dilimde koca bir nehir. Susuşlar sarıverdi sanki tüm ülkeyi. Kar doldurdu yolları, toprak karardı, güneş battı. Karşılıksız bir mahallede kayboldu içimdeki öksüz çocuk. Biliyorum, kaşığın tencereye sürtmesi gibiydi benim sesim sende. Yüzümse lekeli bir gazete parçası. Öylesine iç gıcıklayan, öylesine tahammül edilmez ve öylesine eski. Hiçbir zaman gülümsemedi bizi kesiştiren kader. Güle güle git yağmurlarımın perisi. Güle güle. Yoldaş olsun sana güneşin. Biliyorum kuraklık, biliyorum Kasım'dı, bitti, kar, boran. O sebeptendi gidişin. O sebeptendi gidişin.